U T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir başka video ile şimdi sizlerle birlikteyiz. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu izledik, e, izlediğiniz için, videoyu izlemeleriniz için teşekkür ederim. Ee, solo'da olacağım. Ee, botta olacağım pardon. Ee, solo için bir kavga ettiler. Ee, Jax bana e, bırakmadı Jungle'ı. Lux mid'de, T R'ye üstte, solo'da ben buradayım. Wukong ile
Tek yürek, tek bilek.
Ee, sıkıntı yaptı. A F K'ler mi? T R ile Wukong
Minyonlar harekete geçti.
sanırım anlaştılar gibi şu an. Ee, bota geliyor. En azından anlaştılar. Sorun çıkmadı.
Bana tek atış yeter.
Evet.
Daima büyüktür.
O aldı. Biz de buraya doğru ilerleyelim. Caitlyn var. A D C'yi almakla iyi yaptım sanırım.
Tam, tam kafa.
Onu kaçırdık.
Hedefi bul.
Bari onu kaçırmayalım. Caitlyn'den güzel bir hareket.
Yolumuzu kaybetmeyeceğiz.
Çok hızlı iniyor sanırım. Şimdi sıksam alırım. Şimdi sıksam alırım. Geri.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Aa, onu kaçırmayalım.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Ee, bir atak yapsak mı diye düşündüm.
Freljord bir kez daha tek olsun.
Mesela daha iyi Caitlyn tuzakları sıkıntı. A M K'yı çekeceğim arkadaşlar. İlk olarak e, A M K ve zırh delme çekeceğim. Çünkü sıkıntı var karşısı. Evet. Dediğim gibi bastırıyorlar. Ee, Wukong A F K oldu.
Doğru.
Önemli değil. Biz her türlü alırız bu oyunu. Yeter ki bir kill vermesinler. Kill vermediklerinden sonra ben elimden geldiğince iyi oynar alırım derken o K S atan kule var ya.
Takımdan Kalamayacağım.
En azından şehit olsun alayım. Bir rakip de beni katletti. Ee, ilk kan olduğunu düşünmüştüm ama ilk kan değilmiş. Bu kötü oldu açıkçası. İlk kan olsaydı daha iyi olacaktı. Ee, kana susamışlık kasacağım arkadaşlar. İlk gördüğünüz gibi. Ee,
Birlikte daha güçlüyüz.
buraya direkt ışınlanıyoruz. Güzel bir ışınlanmaydı. Gayet güzel kaçırdık.
Freljord.
Çok güzel kaçtı. En azından alabildik.
Avarosa bana yol göster.
Bunu da alalım.
Bir rakip katledildi.
Çabuk hemen.
on sekiz grev aldık. Grev sonrasında bildiğiniz üzere sıkıntılarımız var. Ee, F'i basmıştım
Oklarım hedefini bulur.
almak için. Onun için şu an için F'im yok. F'siz bir şekilde devam ediyoruz.
Çabuk saldır.
yirmi saniye.
Ha, tam hedefini
Takımından biri katledildi.
Tam ortasına. Birlik olun.
Bir rakip katledildi.
Nefes aldırmayın.
Katledildi.
Amacından asla sapma.
Evet arkadaşlar, bir velet e, vakasıyla daha karşı karşıyayız.
Sonucun uzaktan
Gidelim bakalım. Ee, A M K'mızı çektik. Gayet güzel bir şekilde karşı tarafa bakıyorum. Ee, Caitlyn daha normal kılıçla. O ise sadece e, pek fazla demek çekememiş. Ee, gidiyorum. Ultim de açıldı. Güzel şeyler başarabilirim. Evet, tabi Wukong bana K S atmazsa gayet temiz bir şekilde onu aldık.
Daima bir barış, kararlılık ister.
iki bir oynuyoruz. Ee, çok kötü değiliz. Ee, çok iyi de değiliz. O bir sefer ölmeyi ilk başta gerçekten patates gibi boşa verdik. Ee, kuleye ben de saldırabilirim.
Birlikte daha güçlü.
Hmm, Minyon dalgasına yakalanmak istemiyorum. Evet.
Birlik
Hmm, gayet temiz. Güzel, hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Sürüyoruz.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum.
Dedik, geri basıyoruz. Bizim minyonlar mı tuttu, ne yaptı dedim. Evet, iki kişi oldular. Ultim de yok. Ee, geri çekilsem daha iyi olacak. Ah, kaçırdık onu. Q'muzu daha önce fullesek iyi olacak. Fitliyor, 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 fitliyor. Evet, çok güzel fitledi. Umarım e, reportlara bakarlar. Gerçekten reportlara bakmıyorlarsa bakmamaları çok kötü bir durum.
Uzak.
Eğer ki reporta baksalar böyle insanlar e, aramızdan çıkacaktır. Eğer Jackson'a sütuna yetişirse o ben aldım. Gayet güzel bir şekilde aldım. Eyvallah dedik.
Ee, çekeceğimiz kanıtsamıştı dokuz yüz artı üç yüz elli.
Oklarım hedefini bulur.
Ee, biraz daha burada vakit harcayabilirim. Sonuç olarak ışınlanmam gelmiş durumda. Adamlar gelene kadar e, bastırmayı düşünüyorum.
Hedefim şaşmaz.
Bu benim için iyi olur. Takım için de iyi olur. Buradan kule alma. Evet, adam geldi. E, ben geriye çıkıyorum. E, takviye yapalım arkadaşlar. E, dokuz yüzümüzü alalım. Artı üç yüz ellimizi alalım. Gelelim. Evet, B atarken böyle yapmak sıkıntı. Ona da dikkat edelim. Feeder Wukong gene geldi.
Ondan asla
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Tek yürek, tek bilek.
Rakip ikiledi.
Q'm dolduğu an aslında
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
e, devam etmek istiyorum arkadaşlar. Q'mun dolmasını bekliyorum. Q geldiği an aslında işi bitireceğim. Birini ultileyip diğerini ikisini birden alırım diye umut ediyorum.
Seriye bağladı.
Gayet güzel bir şekilde onu aldım. Ee, diğeri kaçtı mı ona bir bakmak istiyorum açıkçası. Şuradan
Freljord bir kez daha tehdidi olacak.
şuracıya bir totem atsam. Sıktık ama pek bir işe yaramadı. Önemli olan sıkmaktı. Ee, önemli değil.
Freljord
Ee, gayet iyi pozisyondayım. Diğerinin sıçrası olmasa gerçekten milimle kaçtı. Evet, çok fena burada bir gank yedik. Abi S S nerede? S S, S S, S S nerede? Yemin ediyorum çocuklarla oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten çocuklarla oynuyoruz. dörde ikilik e, duruma düştük. Caitlyn ne kasmış? Her zaman oldu. yüz yetenek kasmış adam ya. yüz yetenek.
nefes aldırmayalım.
Yani buraya gelelim.
T R oraya gitmiş durumda. Kate'i T R'ye alır diye ümit ediyorum. Ben de burada bir e, temizlik yapacağım. Kule altına gelmelerini bekliyorum aslında. Zaten ben gelene kadar onlar da kule altına gelir. E, güzel bir V C olacak burada. Misal şu az önce kaçan arkadaşı e, ben şimdi burada ultim yok.
Birlikte daha güçlüyüz.
Bu ultim olaydı. Onu patates etmiştik zaten, bir sıkıntımız yok.
Ah, tam kafa.
Evet, orada bir pusu mu var diye düşündüm.
En iyisi bir uzak.
Sütun yemek de istemiyorum. Evet, sütun yedik. Yiyorduk. Gelsinler. Ee, geriye gelsinler.
Avarosa bana yol göster.
Bak Feeder'a ya. Feeder'a bak ya. Gayet güzel şekilde onu aldık.
Hiç sanmam.
Kate geldi gene. Kate'i alabilir miyim? Ya abi S S nerede? Yemin ederim ya.
Takımından biri katledildi.
Ha, vermişsin. Tamam. Evet, adam vermiş. Görmemişiz. Bu da bizim eşekliğimiz. Ee, Kate'e karşı gerçekten bir şeyler yapmak gerek. Ee, büyü direnci kasacağım arkadaşlar. Büyü direnci her zaman olduğu gibi yetmiş beş, elli beş, elli büyü direnci, on zırh delme. Ee, bunu çıksam gayet iyi olur. dört yüz can, yirmi büyü direnci, yetmiş büyü, yetenek gücü yetmiş büyü. Bunu kasacağız arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok yani. Ya da altmış büyü altmış, bu gayet güzel. Zırh alalım en azından şuradan çıkmadan.
Birlik olun.
Hmm, Totem at diyor. Ya çok sıkıntılı bir şey ya. Kate'in, yani Kate altıya bir oynuyor. Ben dörde üç oldum. Ee, bir asistim var. O da az önce benden çaldığı kill. Wukong e, kill çalmadı ama ben orada zaten almasını istediğim için böyle bir şey yaptım. Bizim kule burada bayağı bir patates durumunda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Merhamet ve zayıf.
Helal olsun. O T R'ye iyi oynuyor.
Bir rakip katledildi.
beşe iki, dörde üç, sıfır, dört, ikiye iki, bire iki. Ee, Feeder Wukong A M A iş başında.
Okumu boşa harcama.
A M K'yı da çektim.
Yolumuzu kaybetme.
T R'ye geliyor zaten. Oraya bir ulti gayet güzel, temiz bir şekilde onu ben alırım. Evet, o güzel bir şekilde katledildi.
Çabuk hemen.
Gene bende asist kaldı. Önemli değil. O, ultimi Cait'e saklayacağım ya. Bir daha yemin ediyorum Cait'e saklayacağım. Adam direkt bana fokuslanıyor arkadaşlar ya. Adam direkt bana fokuslanıyor. üçte üç de yapardı ama Rengar'a dalmadı. Yani adam direkt bana fokus ya. Cait direkt bana fokus ya.
Rakip seriye bağladı.
Cait gerçekten sıkıntılı bir hero. Ama oyun olarak biz öndeyiz. Cait'in kastığına basıyorum Cait.
Amacından
Bayağı kasmış. dört dört oldum. Çok canım sıkılıyor bu duruma. Ee, Lee orada Lee'yi alırlar diye düşünüyorum. Ee, Rengar çok güzel atladı.
daha büyük.
Lux'a geldiğimizi işaret edelim. Evet, Rengar güzel atladı orada. Karşının Rengar'ı altıya dört oynuyor zaten.
Doğru yol.
Yani buraya da bir gelemedim. Bir gelemedim. Ee, tehlike olduğunu biliyorum. Oraya totem atmak için gidiyorum zaten.
Tek yürek, tek
Totem atıp geri çekileceğim. Ee, Rengar buralarda bir yerde. İkisi de buradaymış. Direkt hop sık sık bir güzel. Ejder takviyesi geldi.
kimse okuldan
Jackson eline koluna gözüne sağlık. Evet. Helal olsun. Orada güzel bir iş başardı Lux. Ee, ultimi gerçekten Cait'e saklayacağım.
tam arkasında.
Çünkü Cait çok canım sıkıyor. Güzelce sıkalım. Saklayamadım. Rengar geldi. Ee, eğer ki skillim dönerse döndü. Şu an o da bende. Evet, onu da güzelce aldık. Ee, Cait geldi. Gene Cait geldi. Ultim yoktu. Cait de beni aldı. altı beş olduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Cait'e karşı gerçekten direnemiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani daha fazla büyü direnci kasmam gerek. Bunu kasacağım. Bunu kasınca artık ultiyi az önce atmasaydım ama gene attık. Yani Cait'e saklamak istediğimi söylüyorum ve ultiyi gene atıyorum. sekize iki oynuyor Cait. Jax onu tutunlarsa alırlar. Ah be, adam çok güzel kaçtı ya. Cait çok güzel kaçtı. altıya beş oynuyorum. altmış beş krep. altmış yedide Jax.
Birlikte daha güçlüyüz.
Gayet iyi. Aslında buraya gelsem iyi olacak. Bizim T R oyundan kopmuş sanırım.
Hedefi
Buradan bir kule daha alırsak takım için gayet iyi olur. Evet. Takım için gayet iyi olacak bu kuleyi almam.
Bana tek atış yeter.
Tabii bizim her zamanki gibi uyuz skillimiz dönmedi.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Kate ikiledi. Büyük ihtimal oradan bana gelecek Kate. O gelene kadar ben şu kuleyi alırsam iyi olacak.
Varos bana yol.
Evet, Kate'e ultiyi tutturduk ama pek işe yaramadı. altmış büyü direncini kastık. Aslında altısı da e, beşi Kate. Ee, Katarina'yı kastırmaları gerçekten kötü oldu. Hmm, bir büyü direnci daha almak istiyorum açıkçası. altmış zırh, altmış büyü direnci.
Doğru.
Bunu alacağım. Ee, daha sonra e, farklı item çıkışı yapacağım. Ee, T R'ye üç kişi dediler. Geliyoruz dedik. Geliyorum dedim.
Amacından asla
Kaç kaç kaç. Kule altı. Gel. Ee, kule altına gelmesini istedik adama. Ee, Kate var orada, bir kovalamacı. Burada bir e, Z C var. T R'ye gayet güzel onu aldı. Ee, ben hala burada yetişemiyorum. Yetişemedik. Gayet güzel, bunu da alırsak. Evet, onu da aldık. Onu da güzel bir şekilde aldık. Tekrardan bu tarafa gidip burayı temizleyelim.
birlik olun.
Bizim kulemiz burada şey olmaz. Ya ben neredeyim? Gerçekten çok uyuz hareket ediyorum. Evet. Ee, buradaki kuleyi almak istiyorum fakat alabileceğim bilmiyorum.
Okumdan daha
Yani bu skill dönmeyecek zamanda dönmez. Dönecek zamanda dönmez. Dönmüyor. Minyon keserken skill dönüyor abi. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir durum olabilir mi arkadaşlar? Minyon keserken skill dönüyor.
Freljord bir kez daha tek ulus olacak.
En iyi sonucu uzaktan alırım. Tamam.
Onu alır, bende de asisti kalır. Önemli değil. Kata doğru geliyor. Bizim T R'ye gayet güzel bir şekilde aldı onu da. Bir kuleyi yok ettik. Ee, Kata'ya bir ulti dedik. Ultiye bile gerek kalmadı. Bizim T R'ye onu da aldı. Onu da alıyordu. Çok fena kaçtı. Sıksam yetişir mi? Lux da çok güzel onu aldı. E R'nin kastı bizim, bakmak istiyorum. Gayet güzel kasmış adam.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırır.
T R'yi kim kastırdıysa helal olsun. Adam gayet güzel kasmış.
Iskalamayacağım.
Gayet güzel kastık. Ee, Wukong'un yaptığına rağmen güzel bir şekilde kastık. Ee, Kate doğmasına daha var. Kate doğana kadar ben buradan kaçmam. Yani kaçmam için bir sıkıntı yok.
Kararlılık.
Ee, Kate de doğdu, aslında şu an kaçabilirim. Kate doğdu, kaçıyorum arkadaşlar. Rengar oradan ona sıçrar, umarım bana değil.
Çabuk, hemen.
Ee, ben buradan Jackson o tarafa doğru yardıma gidiyorum. Ee, Kate arkamdan geliyor. Kate arkamdan geliyor. Buraya bir bana yardım desek.
Tek yürek, tek bilek.
Jax da geliyor aslında, ben döndüm. Abi neredesiniz ya siz? Siz burada değil miydiniz dedik. Hayır, surrender verdi. Kim verdi surrender'ı göremedim. Ee, Maken V surrender başlatmış. Ee, yedi yüz yirmi daha çıkacağız arkadaşlar. yedi yüz altmış altı. Bunu da çıkabilirim. Bunu çıktıktan sonra artık yani daha da ne yapabilirim bilmiyorum ki. Daha fazla büyü direnci çıkmak e, mantıksız. Bunu satalım hatta. Buna tıklayalım, buna tıklayalım, bunu tıklayalım. bin üç yüz seksen, onu da aldıktan sonra bu iteme döneceğiz. Ee, burada olaylar var. T R'nin yanına gelelim. on yediye yedi oynuyor. Ee, ben de altı yedi oldum. Bu kötü oldu gerçekten. Evet. T R'ye gayet güzel kastı. Ee, Kate'i almak istiyorum açıkçası.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Sıkıntı burada T R'ye o kuleye girsin aslında girmedi o kuleye. Hızlı hareket ediyoruz. Ee, ah be, ultiyi Agata'ya atamadık, iyi mi? Ultim bir de skillim dönerse ya, Lux aldı bu sefer de Kata'yı. Sıkıntı orada.
İki de iki.
Ya abi dönmüyor o skill ya. Dönmüyor. Döneceği zaman dönmez. Dönmeyeceği zaman dönüyor.
Buraya kadar.
Evet, gayet güzel. Rengar aldık. En azından yedi yedi olduk arkadaşlar. yedi yedi gayet iyi.
Katliam.
Herkesi aldık. Biz de Lux, Jux, e, Jax ve ben kaldım sadece ayakta. Burayı da alırsam oyun bitme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Caitlyn gelecek aslında burayı.
Kuleyi yerle bir etti.
Jax bitiriyor. Biz de orayı alalım. Evet. Gayet güzeldi. Ee, Kate'e patates olmak dışında her şey gayet iyiydi.
Tek yürek,
Ee, buradan hop bayağı kalabalık geldiler. Ee, bunu alabiliriz aslında Kate'i. Alamadım. Çünkü hız çok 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 sert geldiler. Yapacak bir şey yok. yedi sekiz oldu. Kata ben geliyorum <laughs> dedi. Kata'yla dalga geçiyor. Ee, Kata kastı arkadaşlar. Kata yüz elli kreb aldı. on yediye altı oynuyor. Kata'ya gerçekten kastırana. Yani şaka gibi diyoruz. Tabi adamın ikide iki yaptığı falan da var yani. Aynen Baron'u alsak iyi olur aslında. Yani oyunu pek döndürebileceklerini sanmıyorum fakat ee, güzel. En azından surrender vermeyen rakip iyi rakiptir.
İkide iki.
ikide iki yaptı. T R'ye oraya girmekte çekindi. Ee, bizim adamlar da oyunu yüklüyor. Ee, Kata'yı da çok güzel aldı. T R'yi aslında hiç def bile kasmadı.
hedefi
Ve oyun bitti arkadaşlar. Bu oyunluk da buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen oyun unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.